Merhaba dostlarım. Size en iyi içtenliğiyle Allah sağlıklı sıhhat cümlenize versin. İster yurt dışında, ister Türk Cumhuriyeti'nde, isterse dünyanın dağ ucunda, nerede olursanız olun, sağlıklı, sıhhatli, neşeli olun. Evet, sizlere şu anda Of Erenköy'den sesleniyorum. Dağından, zirveden. Şu anda balkonda oturuyorum. Karşıki dağları seyrediyorum. Evet, buyurun. Aynı zamanda çayım da burada. Burası deniz seviyesinden yaklaşık olarak 2100 rıhtım rakım olarak yüksekliği, işte armut ağacı, bahçem. Öyle işte. Her taraf yemyeşil, meyve ağaçlarına dolu. Allah rahmet etsin babamın sayesinde işte bunlar hep şey oldu. Burada tamamen doğa ile iç içeyiz. Doğa ile yaşıyoruz. Doğa ile baş başayız. Burada huzur var. Gördüğünüz gibi manzara süper. Şu gördüğünüz karşıki dağlar sırasıyla diyeyim yani şu taraftan başlıyor: Trabzon, Of, Rize, Gümüşhane, Bayburt, böyle gidiyor. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Beni izlemeye devam edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.